Hamdi Ulukaya, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk yoğurt devi Chobani'nin sahibi. 2007'de kurduğu firmayı kısa sürede milyar dolarlık ciro yapan bir şirkete dönüştüren iş adamı, göçmen krizine en çok kafa yoran isimlerden biri. Ulukaya daha önce 1 milyar 400 milyon dolarlık servetinin yarısını göçmenlere bağışlayacağını açıklamıştı. Türk iş adamı bu kampanya için kurduğu internet sitesine fon desteği sağlıyor. Sitenin faaliyetleri göçmenlerin sorununa dikkat çekmek ve dünya genelindeki göçmenlere sağlık ve eğitim desteği sağlamak. Ulukaya, Türkiye'deki göçmenlere destek olmak için Birleşmiş Milletler Göçmenler Yüksek Komiserliği'ne 2 milyon dolar bağış yapmıştı.
When I got to know what Bill Gates do.
Erzincanlı iş adamı Hamdi Ulukaya, Chobani'de işçileriyle ortak olmaya hazırlanıyor. Bundan 11 yıl önce New York'un kuzeyinde işler halde olmayan bir yoğurt fabrikasını satın alarak kurduğu Chobani'yi, bugün yaklaşık 4 milyar dolar piyasa değerine sahip bir şirket haline getiren Ulukaya, firmasının %10'unu işçilerine devrediyor. Amerika'nın en hızlı büyüyen gıda firmalarından olan Chobani'de, işçilerin şirkete ortak olmaları için üretilen modele Chobani hisseleri adı verildi. Buna göre şirkete tam zamanlı çalışan herkese Chobani'nin büyümesinde pay sahibi olma imkanı sunulacak. Amerikan yoğurt pazarında yaklaşık %20 pazar payına sahip olan Chobani, büyümeye bağlı çalışanlara hisse aktarımı yapacak. Şimdiye kadar başka hiçbir şirket tarafından uygulanmayan model sayesinde işçiler hisselerinin tümüne en fazla 4 yıl içinde ulaşacak. Ancak herkese eşit hisse paylaşımı yapılmayacak. Daha fazla hisse sahibi olacak yöneticiler için 4 yıllık büyüme hedefleri kriter kabul edilecek. İşçilerin hisselerinde ise herhangi bir büyüme hedefi olmayacak. Modelin asıl çarpıcı yanı ise Chobani'nin satılması ya da halka açılması halinde işçiler kendilerine ayrılan hisseleri 4 yıllık dönemin sona ermesini beklemeden satabilecek. Hürriyet'e konuşan Hamdi Ulukaya, yıllardır bu modelin hayalini kurduğunu söyledi. Ulukaya, bu planla işçilerin geleceklerini güvence altına alacaklarını, halka açılma halinde kişi başı 500 bin doları bulabilecek bir hisse devrinin gerçekleşebileceğini belirtti.
Kimi Hakkari'deki kadınların el emeklerini Amerika'da satmaya başladı, kimi sağlıklı atıştırmalıkları isteyene ulaştırarak sokak hayvanlarına mama desteği sağladı. Onlar hayallerini gerçekleştiren genç girişimciler. Bundan 6 ay önce Amerika'da yaşayan iş adamı Hamdi Ulukaya, Türkiye'deki gençler için girişimci kampı kurdu. Kamp ilk mezunlarını verdi. 24 girişimci adayının 4'ü ilk şirketini şimdiden kurdu. 12 genç girişimci ise işlerini büyüttü.
23 yaşındaydım. Tabii İngilizce bilmiyordum. İngilizce öğrenmek için gittim.
İlk ayımda İngilizce öğreneceğimiz bir ay içerisinde 2000 dolar ödedim. Cebimde 3000 dolar vardı. 1000 dolar kaldı. Toplumdan ayrıştırılmamalı. Toplumun herhangi bir yerinde, neresinde olursa olsun, Cizre'de de olsun, Afyon'da da olsun, neresinde olursa olsun, Erzincan'ın İliç ilçesinde de olursa olsun, benim nerede doğup büyüdüğüm gibi, her genç isterse girişimci olabileceğini düşünebilsin. Bunun adı hayale access. Değil mi? Yani biz çocukken, büyürken futbolcu olacağımıza kesinlikle emindik. Yani bunda hiçbir şeyim yok. Eğer oynayabilirsem bu futbolu ben futbolcu olurum Fenerbahçe'de. Düşünebiliyor musun? Yani bu kasabalarda herkes eğer ben bu topu iyi oynarsam büyük takıma gidebilirim diyebiliyor. Ama ben de işte o Ankara'da, İstanbul'dakiler gibi zengin biri olabilirim diyebiliyor mu acaba? Son sözüm, herkes gibi 15-20 senedir ben uzaktayım bu ülkeden. Bu ülke dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesi. Ve her yer çok güzel. Avustralya'da güzel, Amerika'da güzel, Fransa'da güzel. Ama burası bize güzel. Ben orada iş yapıyor olsam bile burası bizim memleket.